Canlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber 9. sınıf 1. dönem 2. matematik yazılısının senaryolarını çözeceğiz. Hadi bakalım dersimize geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen yukarıdan başlatalım sürecimizi. Evet, 1. dönem 2. yazılı senaryosu 9. sınıf. Birinci sorumuza başlayalım. Kazanımımız gerçek sayılarda fx eşittir x şeklinde tanımlı doğrusal referans fonksiyonunun nitel özellikleriyle bu fonksiyondan türetilen gx a artı f x artı eksi r artı k, yani x ekseninde sağa sola, y ekseninde yukarı aşağı ötelemeler olan a r k eleman reel sayı a sıfırdan farklı. Niye? A'nın sıfır olması x'i yok edecek. Doğrusal fonksiyonun nitel özelliklerine ilişkin matematiksel muhakeme yapabilme demiş bize. Peki. Birinci sorumuz gerçel sayılar kümesine tanımlı f, h fonksiyonları gx eşittir eksi 2x artı 3 ve hx eşittir x bölü 3 eksi 2 biçiminde veriliyor. Buna göre fx eşittir x referans noktasından yararlanarak fh, gh fonksiyonları çiziniz. Arkadaşlar öncelik olarak şöyle bir kartezyen koordinat sistemim x'i y'yi koyuyorum. Ve benden istiyor x. O zaman rengimi değiştireyim. Şöyle bir y eşittir x doğrusu çiziyorum. Tam şurada, şuradan geçiyor. Şuradan geçmesini sağlamamız gerekiyor yani. Şuradan geçiyor orijinden. Bunu şöyle ha bunu değil. Şurayı ama bunu düzgün yapmamız lazım. Olmadı. Şöyle yapalım. Bekle. O zaman önce bir y eşittir x'i çizdim. Şimdi <laughs> daha basit oldu. Şöyle bir koordinat sistemi çiziyorum arkadaşlar. Evet, buraya x diyorum. Buraya da y diyorum. Evet. Burada çizmiş olduğum bu adam y eşittir x ve ikinci olarak çizeceğim arkadaş şuradan geldiğim zaman arkadaşlar y eşittir eksi x. O da tam şuradan orijinden geçirdim. Y eşittir eksi x'i çizdim. Bunun arkadaşlar birinci açı ortay doğrusu adını veriyoruz. Bu arkadaş da ikinci açı ortay doğrusu adını veriyoruz. Şimdi gx fonksiyonunu yazalım arkadaşlar bu vesileyle. O zaman eksi x yazdım. Eksi 2 verdiğim zaman mesela 2 verdim. İşte 1 verdim, sallıyorum. Kaç geldi bunda? Eksi 1. Bu fonksiyon eksi 2x'i çizeceğim. Eksi 2 de 1 verdiğim zaman kaçtan geçiyor? Eksi burada değil bu arada, pardon verdim.
Pardon. Eksi 1 verdim. 1'den geçiyor mesela. Yine eksi 1 verdim. 2'den geçecek. O zaman şuradan bir yerden geçiyor. Aynen şöyle daha yakın olacak şekilde şöyle bir olay oluyor. Bu benim için arkadaşlar y eşittir eksi 2x. Ve arkadaşlar bunu benden ne diyor arkadaşımız? Diyor ki hocam diyor eksi 2x var, 3 birim yukarı ötele. O zaman biz bu arkadaşı aynı 3 birim şuradan şöyle öteleme yaparsak şu kısımdan ve bu kısımları da bulduğumuz zaman ne oldu? 2 birim yukarı gitti. Eksi 2x artı 3 olacak. Burası da yine aynı şekilde 3 olacak 0 noktasından. Burası da 3 olacak. Ya da diğer yolda şöyle de bulabiliyorsunuz. Eksi 2x artı 3 y eşittir mesela. Burası da 3 bölü 2 olacak pardon. X'e 0 ver. Y'sine x'e 0 verdim. Y'sini 3 buldum. Y'ye 0 verdim. Bu x'ini de 3 bölü 2 olarak buldum. O zaman y eşittir şurası eksi 2x 3x'i şuradaki çizmiş olduğumda göstermiş oldum. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sonraki şeyimizi çizelim. H fonksiyonunu. Öncelikle bir x, y kartezyen koordinat sistemi çizdim. X, y. Ondan sonra benden istediği şey ne? 1. X bölü 3. O zaman y eşittir. Şöyle x'i çizeceğim. Öncelik olarak şöyle şuradan geçirdim. Birinci açıortay doğrusunu çizdim. Arkadaşlar ben buna 1 verdiğim zaman bu arkadaşımız ne geliyor? 1 geliyor. Şimdi hx fonksiyonunda 1 verdiğim zaman ne geliyor? Ya da 3 ver. 3 verdiğinde 3 geliyor. Buna 3 verdiğinde 1 geliyor. Yine 3 verdiğinde 1 geleceği için o zaman şuradan geçecek. Burada aşağıdan geçerken, buradan aşağıdan geçerken burada yukarıdan şöyle geçecek. Şurayı düzenleyeyim bir saniye. Evet. Şu arkadaş da y eşittir x bölü 3 oldu. Ne diyor? Bunu 2 birim aşağıya ötele. Aynı buna paralel olacak şekilde 2 birim aşağıya ötelediğim zaman y eşittir x bölü 3 eksi 2. Şimdi burada x'e 0 verdim. Y'sine eksi 2 buldum. Buranın eksi 2 olduğunu görüyorum. Yine aynı şekilde y'ye 0 verdiğim zaman yani 0 eşittir x bölü 3 eksi 2, 2'yi karşıya attım, 2 eşittir x bölü 3'ten. Burayı da 6 olarak buluyorum. Arkadaşlar o zaman buradan y eşittir bu arkadaş da x bölü 3 eksi 2 olarak söylüyoruz. Evet. Peki. Artanlık, azalanlık ve birebirliği inceleyin demiş FG fonksiyonu, GH fonksiyonu. Bir şöyle bir düzenledim. Şimdi G fonksiyonumun öncelikle neydi? Eksi 2x artı 3. Eksi 2x artı 3. Bu gx fonksiyonum. Ve yine aynı şekilde h X fonksiyonum neydi arkadaşlar? X bölü 3 eksi 2. Arkadaşlar x şimdi ne diyor? Birebirliğini inceleyin diyor. Birebirlik demek şu oluyor. X1 x2'den farklı olsun. Yani farklı iki tane x1 x2 aldıktan sonra eğer buradaki gx1'ler eşit farklı olduğu halde eğer bu da farklı farklı geliyorsa, eşit değilse ya da eşit olduğu takdirde sadece bunu öyle de söyleyebilirim. X1 x2'ye eşit olduğunda gx1 de eşit gx2. Yani şunu demek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bir tane grafik. Ben burada iki tane farklı, mesela birbirinden farklı eksi 1 ile 1 alayım. Bu x kare olsun. Ne oldu? X de birbirine eşit geldi. Doğru mudur? 1 geldi. Yani bu farklı olacak şekilde farklı gelsin ya da eşitse de eşit gelsin. Bunu bu yüzden eşittirleri buraya koyabiliyoruz. O zaman bu benim işimi görüyor bu vesileyle baktığın zaman. Doğru mudur? Tamamdır. Şu eşitlik üzerinden götürebilirim. Tamam. Burayı tekrardan söyleyeyim. 1 aldım. Mesela eksi 1 aldım. X kare için birbirinden farklı. Fakat aynı geldi. Yani x1 eşit değil x2 olduğu takdirde eğer sen fx1'ler fx2'ler birbirine eşit geliyorsa bu birebir değil olarak söylüyoruz arkadaşlar. O zaman x1 x2 fonksiyonuna yazalım buraya. Eksi 2x1 artı 3 eşittir eksi 2x2 artı 3. Buradan 3'ler gittiğinde eksi 2x1 eşittir eksi 2x2. Eksiler de gittiğinde x1 eşittir x2 geldiğinden dolayı biz buraya birebir diyeceğiz. Peki. Yine aynı şekilde x1 x2'ler birbirine eşit olsun. Tabi arkadaşlar en başta x1 virgül x2 işte gx1 işte gx2 bunların hepsinin değerlerinin bir reel sayı olduğunu varsayıyoruz soruda. Bunlar birbirine eşit olsun. Şurayı biraz daha düzgün yazayım. Güzel yazayım. H x1 eşit x2 için, yani çift taraflı olacak şekilde ancak ve ancak da koyabiliriz buraya. Hx1 eşittir hx2 oluyor mu ona bakacağız. Peki. Şimdi geldim buraya. X1 bölü 3 eksi 2 eşittir x2 bölü 3 eksi 2'ler gitti. Yine aynı şekilde 3'ler de gittiğinde x1 eşit x2 geliyor. Buradan da bu arkadaşları buluyoruz. Birebir olarak ikisi de birebir. Zaten arkadaşlar unutmayın. X üzeri sıfırlar, x üzeri 1'ler, x üzeri 2'ler böyle gittiğimizi düşünelim. Sabit sayılar arkadaşlar her değer aynı noktaya gidiyor. Her değer aynı noktaya gittiği için farklı değerler birebir değil. Birebir değil. Doğrusalların hepsi birebir. Parabollerin ona girmeye gerek yok. Ama sadece parabollerin ya şu kısmından bu kısmı ya da bu kısımdan bu kısmı sadece birebir, onları bilmemiz yeterli. Peki.
Artan azalan olduğu yerleri belirleyin demiş arkadaşlar. Doğrularda artanlık azalanlık arkadaşlar değişmiyor. Ya hep artandır ya hep azalandır. Bu da şöyle söyleniyor. Y eşittir mx artı n'lerdeki x'in katsayısı m büyük sıfırsa biz buna artan, m küçük sıfırsa biz buna azalan adını veriyoruz. O zaman bakıyorum burası ne? Eksi. O zaman bu azalan. Nerede? Tüm R'de. Bakıyorum buraya ne? Artan. Nerede? Tüm R'de arkadaşlar ve birebirliğini incelemiş olduk peki. İkinci sorumuza geldiğimiz zaman kazanımımız gerçel sayılarda fx artı eksi ötelenmiş mutlak değer artı x ekseninde öteleme, y ekseninde ötelemeler şeklinde tanımlı mutlak değer fonksiyonlarının nitel özelliklerini incelemek için doğrusal fonksiyonlara bağlı analojik akıl yürütme. Peki. İkinci sorumuz gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir mutlak değer 3x eksi 6 eksi 6 y birimde aşağı ötelenmiş fonksiyonu veriliyor. Görüntü kümesini bulunuz. Arkadaşlar şimdi ben öncelik olarak bir mutlak değer ifadesinin her zaman ne olduğunu biliyorum. Sıfırdan büyük eşit olduğunu biliyorum. Her yerden 9 çıkartalım. 3x eksi 6 eksi 9 büyük eşittir eksi 9. O zaman bunun görüntü kümesi eksi 9 ve eksi 9 kapalı aralık sonsuz olacak arkadaşlar. Peki. Grafiğini çizin demiş. Grafiğini çizmek için arkadaşlar mutlak değerin içini 0 yapan iki noktası alınır. İki noktasından bir buraya bir buraya bir çatal çizilir. Ondan sonra arkadaşlar x'e 0 verilir. Şöyle anlatalım. X eksi 6 eksi 9. Şu noktayı bulmak için burası ne? 0 noktası. Yani f0 noktası. 0 verdiğim zaman x'e 3 çarpı 0 eksi 6 eksi 9'dan burası mutlak değer eksi 6 eksi 9 yani burası 6 geliyor. Eksi 9 yanlış mı yaptım? Ha bir dakika pardon. Şurada yanlış yapıyorum. Ötelemeden ben bu değeri bulmaya çalışıyorum. Çok pardon. O yüzden burada bir hata yapıyorum. Eksi 9 için değil burası için. X'e 0 ver. 6 geldi. Burası 6. Şimdi arkadaşlar gelelim öteleme işlemimize. O da şöyle. 9 birim aşağıya indireceğiz. Yani şurası 0'da. Ne oldu? Buraya gelmiş oldu. 9 birim yani eksi 9'a geldi. Şimdi eksi 9 olduğu için 0 verdik. Bak. Mutlak değer 3 çarpı 0 eksi 6 eksi 9. Burası 6 eksi 9'dan eksi 3'ten geçiyormuş. Tam şu nokta. O zaman buradan kırıyorum ve buradan kırıyorum. Burası ne oldu? Eksi 3.
Eksi 3. Peki aynı zamanda ne diyor? Koordinat şuraların ne olduğunu bul diyor. Ne verirsem 0 olur. 3x eksi 6 mutlak değer eksi 9 eşittir 0. Bu da eşittir 9. Mutlak değer 3x eksi 6. Bu da arkadaşlar bir 3x eksi 6 eşittir 9'dan geçer. Bir de 3x eksi 6 eşittir eksi 9'dan. Buradan da 3x eşittir at karşıya eksi 3'ten x eşittir eksi 1. Burayı bulduk. Yine aynı şekilde 3x eşittir 15'ten x eşittir 5 ve burayı da bulmuş olduk. Biz önceki soruda sıfırları mı bulmadım ben? Heh, sıfırlarını bulunuz. Arkadaşlar mantık olarak şu 3 bölü 2 ve 6 sıfırları oluyor. Onu söylemeyi unuttum diye hatırladım bir an. Peki. F fonksiyonun minimum noktasını artan azalan yerini bulunuz. Arkadaşlar minimum noktasına baktığımız zaman en küçük değerini alan 2'ye eksi 9 noktasıdır. Ve artan azalanlık olduğu yerle de ilgili şöyle söyleyeceğiz. Artan olduğu yer x büyük 2, azalan olduğu yerde x küçük 2 olmuş olacak. Çünkü niye? 2'den sonra bakıyoruz artıyor, artıyor. Değerler yukarıya doğru. Yine aynı şekilde azalma durumda 2'den küçük olduğu yerler. Evet. Bir sonraki sorumuza geldiğimiz zaman kazanımımızı okuyalım. Doğrusal fonksiyonlarla ifade edilebilen denklem ve eşitleri içeren problem çözebilme diyor. Üçüncü sorumuz, bisiklet üreten bir firmanın üretim için tesis maliyeti 350.000 TL. Peki. Her bir bisiklet için 900 TL üretim maliyeti alıyor. 1500 de satış yapıyor. Bisiklet sayısına bağlı olarak toplam maliyeti veren fonksiyon. Biz buna fx diyelim. O zaman 350.000 TL bir ne oldu? Adı arkadaşım maliyeti var. Artı üretim maliyeti. Toplam maliyet fonksiyonu. O zaman bir de bisiklet başına 900x olacak. Satışa bağlı, bisiklet sayısına bağlı elde edilen gelir. Yani satış. Ona da hx diyelim arkadaşlar. Kaçı satıyor? 1500x. Kar edebilmesi için en az kaç? Yani hx dediğimiz satışımızın arkadaşlar fx'ten büyük olmasını sağlamamız gerekiyor. Bu da 1500x eşit büyüktür 350.000 artı 900x. Şimdi 900'ümüzü buraya atarsak ne olur? 600x büyüktür 350.000. Ve yine burada 2 0 gitsin. Buradan 2 0 gitsin. X dediğim arkadaş 300 3500 bölü 6 gelecek. O zaman burada bir sadeleştirme 2'ye böl 3, 2'ye böl 1750 mi geliyor? Aynen 1750. Evet 3,5 doğru. 3'e böldüğüm zaman da 5 geldi. 25'te de 8. 10'da da 3 gibi şöyle bir olay geliyor. 583 yani 1750 bölü 3'ten o zaman bu nokta itibariyle en az 584 tane satması gerekiyor arkadaşlar.
Doğru cevap olacak. Şimdi bir sonraki sorumuzda geldik. Kazanımımız üçgende açı ve kenarla ilgili özelliklerin üçgenin açı ve kenar arasındaki ilişkileri doğrulayabilme, ispatlayabilme. Peki. Aşağıda belirtilen ölçülerde çıtalar verilmiş. Çıtalardan 3 tanesi uçuca birleştirerek üçgen oluşturulacak. Peki. Buna göre bu çıtalardan hangileriyle üçgen oluşturabileceğini belirleyen ve üçgenin çevre uzunluğu santimetresinden bulun. Şimdi arkadaşlar biz bir üçgen çizebilmemiz için, yaratabilmemiz için bu A, bu B, bu C dersek buraya A, B, C. A'ya göre düşündüğümüz zaman A dediğimiz arkadaş B artı C'den büyük, B eksi C'den küçük olması gerekiyor. Yine aynı şekilde burada A artı C'den büyük, A eksi C'den büyük, A artı C'den küçük olacak. C dediğimiz arkadaş da A artı B'den küçük ama mutlaka A eksi B'den de ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. O zaman biz burada alabileceğimiz şekil, yani 4 taneden 4'ün üçlüsü, 4 taneden 3 tane, yani 3 tane seçim yapacağım. 20, 40, 50, 20, 40, 90, 20, 50, 90, 40, 50, 90 diye 4 tane şöyle 1, 2, 3, 4 tane ihtimal yapabiliyorum arkadaşlar. Peki. Şimdi geldiğimiz zaman ben istiyorum ki bunların herhangi bir iki tanesinin toplamı diğerinden büyük olsun. Herhangi toplamı ne oldu? 60. 60 büyüktür 50. Olabilir, dursun. Şunları düzgün yazayım, bekle. 20, 40, 50. Şunu kötü yazmışım. Ben bile okuyamadım. 20, 40, 50. Bu olur. Buraya geldiğim zaman 60 küçük 90'dan burası olmuyor. Burası 70 küçük olmadı. Toplam olan 90 eşit geldi. Bu da olmadı. Fakat bu olabiliyor. O zaman kontrol edelim. 20'yi aldığım zaman 40 artı 50 küçüktür 40 eksi 50 mutlak değer ve burası ne oldu? 20 küçük 70 küçük 10. Bu oldu. 40'a geldiğim zaman 20 artı 50 mutlak değer 20 eksi 50 arkadaşlar. Burası da 30 küçük 40 küçük 70. Bu da oldu. Yine aynı şekilde 20 40 50'ye göre baktığım zaman 20 artı 40 20 eksi 40. Burası da 20 küçüktür 50 küçüktür 60 geldi. O zaman benim üçgenim arkadaşlar baktığım zaman A, B, C yaptığımda burası 20, burası 40, burası 50 gelmiş oluyor. Üçgenin çevre uzunluğunu bulun demiş. Topladığım zaman da 20 artı 40 artı 50'den arkadaşlar burası 60, 110.
110 santim olarak çevresini belirleyebiliyoruz. Tamam. Evet, bu vesileyle 9. sınıf 1. dönem 2. yazılılarımızı çözmüş olduk. Arkadaşlar, sınavınızda başarılar diliyorum. Abone değilseniz abone olup yorumlarda çözümü nasıl bulduğunuzu belirtmenizi ve arkadaşlarınıza haber vermenizi rica ediyorum. Sınavınızda da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.